Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, inkardan sonra, küfürden sonra yani günahlar içinde en büyüğü herhangi bir kimsenin gönlünü incitmek, kırmak mıdır? Bununla ilgili çünkü birçok şey duyuyoruz.
Şimdi Mustafa Bey, e,
Müslümanın gönlünden bahsediyoruz tabii.
kitaplarda kafir de dahil deniyor.
Öyle mi?
Tabii. Şimdi e, çünkü kuldur netice itibariyle. Onun kalbini kırmak da ancak. Hmm. Kalp kırmak ayrı, nefis kırmak ayrı.
Anladım.
Onu sevmezsin ama kalbini kırmakla mükellef değiliz. Şimdi Mustafa Bey, e, din büyükleri buyurmuşlar ki, her günah imanı tehlikeye sokmaya sebep olabilir. Ama üç günahın tesiri daha kuvvetlidir. Üç tane şey. Bir, ha, bir, iman nimetine şükretmemek.
Üç günah.
Ya, iman, e, Müslümansın. Hakikaten şükretmem lazım. Onu bunu tenkit etmek değil. Ya ben de onun gibi olsaydım ya, ya Rabbi sana çok, son şükürler olsun. Ve o imanın gereğini yaparak bu şükrü yerine getirmek lazım. İki, imanın gitmesinden korkmamak. Ya ben de bu, ben iman, ben cennete gideceğim. Aa, garanti değil bu. Gidebilir. Üç, müminleri incitmek, kalplerini kırmak. Sizin o dediğiniz gibi müminleri esas almışlar orada. Müminleri incitmek. Hadis-i şerifte kalp kırmak Kabe'yi yetmiş defa yıkmaktan daha kötüdür buyurmuştur. İyi olsun kötü olsun hiçbir insanın kalbini incitmemelidir. Allah-u Teala en çok inciten küfürden, inkardan sonra kalp kırmak gibi büyük bir günah yoktur buyurmuşlardır din büyükleri. Açık net. İslam alimlerinin büyüklerinden olan İmam-ı Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki kalp Allah-u Teala'nın komşusudur. Şimdi bazıları efendim bu nasıl olur? Allah-u Teala bu bedende bütün organları insanın emrine vermiş. Allah-u Teala buyuruyor ki kalp bana ait. Orada benim sevgimden başka bir şey olmaması lazım. Onun için kalbe çer, çöp, dünya sevgisi, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı şeyleri doldurmayın buyuruyorlar. Din büyükleri de bunu temizlemek için uğraşıyor. Kalp temizliğinden maksat o. Yoksa deterjanla meterjanla temizlenmez bu. Tamam. Kalp Allah-u Teala'nın komşusudur. Allah-u Teala'ya kalbin yakın olduğu kadar hiçbir şey yakın değildir. Mümin olsun, asi olsun hiçbir insanın kalbini incitmemelidir. Çünkü asi olan komşuyu da korumak lazımdır. Sakınınız, sakınınız. Kalp kırmaktan pek sakınınız. Allah-u Teala'ya en ziyade inciten küfürden sonra kalp kırmak gibi büyük günah yoktur.
Çünkü Allah-u Teala'ya ulaşan şeylerin en yakın olanı kalptir. İnsanların hepsi Allah-u Teala'nın köleleridir. Herhangi bir kimsenin kölesi dövülür, incitilirse onun efendisi elbette gücenir. Her şeyin biricik maliki, sahibi olan efendinin şanını, büyüklüğünü düşünmelidir. Onun mahlukları ancak izin verdiği, emir eylediği kadar kullanılabilir. İzin ile kullanmak onları incitmek olmaz. Hatta onun emrini yapmak olur. Hani kafir de olsa, Müslüman da olsa suç işleyince ceza veriyorsun. Efendim işte kalbini, ya kalbini kırmayı değil. Allah-u Teala buyuruyor ki ceza ver buna. Yaratan diyor ki buna şu kadar ceza ver. Onu yerine getireceksin. Bu kalp kırmak değil. Bu kalp kırmak değil. Bazıları da mesela efendim diyor kalbimi kırıyorsun, nefsini kırıyor bazılar. Mesela ben kitaplarda okurken dikkatimi çekti. Din büyükleri buyuruyorlar ki biz kalp kırmayız, nefis kırarız. Ha bazıları mesela o sözü, onların o sözünü şey yapınca aha benim kalbimi kırdı. Ne yaptı senin kalbini kırdığında? Ne yaptı? Bir söyle bakalım falan. E ben içki içiyordum, geliyor bu haram dedi. Kalbim kırıldı ya.
Yalan söyleme dedi bana.
Bana yalan söyleme dedi, zina etme dedi. <laughs> Kalp, olmaz öyle şey ya.
Dinin emirlerini söyledi bana.
<laughs>
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı tabii. Bana niye namaz kılmıyorsun dedi. <laughs> Tamam mı? Niye tesettüre riayet etmiyorsun dedi falan. E, nefsini kırıyorsun. Şey değildir o. Şimdi e, kitaplarda uzun uzun anlatılmışlar. E, buyuruyor ki kalp kırmamalı. Hiç kimseyi incitmemeli. Değil müminin kalbini, kafirin kalbini bile incitmeye hakkımız yoktur. Kafir bile olsa hiç kimsenin kalbini kırmamalıdır. Çünkü kalp kırmak Allah-u Teala'yı incitmek demektir. Kalp Allah-u Teala'nın komşusudur. Ev sahibine eziyet edenin komşusu da incinir. Gıybet, suizan ve kalp kırmak kul hakkıdır. Eziyetlere katlanmak, kızmamak, güler yüzlü ve tatlı sözlü olmak güzel ahlaktandır. Bunun için hiç kimseyle münakaşa etmemeli. Münakaşa dostun dostluğunu giderir, düşmanın da düşmanlığını artırır. Nereden bakılırsa bakılsın hep zarardır. Müminler dua eder, fasıklar, münafıklar ise dedikodu ve gıybet ederler. Çok açık net buyurmuşlar. Aklı olan İslamiyet'e uyar, Müslüman olur, hizmet eder. Nefsine şeytana ise, e, e, o, nefsine şeytana uyan ise inkara, küfre kayar. İslamiyet'e uyan cennete, nefsine uyan da cehenneme gider. Ahmet Yesevi Hazretleri buyuruyor ki, kafir bile olsa hiç kimsenin kalbini kırma, kalp kırmak Allah-u Teala'yı incitmek demektir. İncitmek demektir. Şimdi bizi izleyen ve dinleyenler diyecek de anlamadık biz, kafirin işte küfrü var tamam da. Mesela gözü kördür, ayağı topaldır, eli sakattır. E bununla alay edersen ne olur? Kalbi kırılır onun.
Boyu kısadır veya çok uzundur.
Boyu kısadır. E çok çirkinmişsin. Aa ne biçim hani saçın varmış senin öyle falan filan. E kalbini kırıyorsun yani onun.
Değil mi?
Evet.
Herkesin içerisinde küçük düşüyorsun. Burada kalp kırıyorsun. Kafir, ha, e, kafire bile bunu şey yapamaz.
Elinde olmayan bir şeyle.
Kafire bile. Veyahut da bir kafir geldi, senin işinde çalışıyordu falan. Hiçbir sebep yoktu. Tuttun. E, yani diyelim ki düştü, elindekini şey yaptı falan. Bağırdın, çağırdın, sen zaten kafirsin de, senden bir adam olmaz da falan filan. Kitaplarda buyuruyor ki yani onun küfrünü açığa söyleyip de ona hakaret etmek onun kalbini kırmak olur. Buna hakkımız yok. Ama efendim kafir ya. Allah Teala inkar etti. Cezasını Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben verdim, sen değil. Yani peygamberlerine buna bu izni vermemiş ki. Peygamberlerine bu izni vermemiş ki. Mesela e, bir hadise anlatılır kitaplarda da e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sünnetine uymak murad ediyor Hazreti Ömer'de. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ya e, vefatlarından önce e, diyor ki eğer diyor hani sert söylemiş olabilirim veya bir şeyde vurmuş olabilirim, böyle bir şey olduysa gelin helallaşalım. Vurduysam gelsin vursun falan. İşte Eshab-ı Kiram'dan bir zat kalkıyor. Diyor ki ya Resulallah bir gün diyor hiç suçum yokken diyor bana diyor sırtıma vurmuştunuz. Gel vur diyor. Eshab-ı Kiram karışmayın diyor, geliyor. Benim diyor sırtım diyor çıplaktı. Mübarek gömleğini böyle indiriyor. Orada nübüvvet veriyor. Anam babam sana feda olsun diyor. Öpüyor onu. Maksat oymuş be. Maksat oymuş. Sonra da Eshab-ı Kiram gıpta etmişler, imrenmişler. Şimdi e, Resulullah Efendimizin bu yaptığını Hazreti Ömer de onun sünnetine uymak için bir gün eshabına diyor ki e, sert söylemiş olabilirim veya birisine vurmuş olabilirim, evet. Birinize vurmuş olabilirim. Gelin diyor dünyada helallaşalım. Kölesi varmış. E, gerçi azat ediyorlar ama ona gitmiyorlar. Çünkü öyle bir aynı şekilde efendi zor bunlar.
Hizmete devam ediyor yani.
Hizmete devam ediyor. E, bir gün diyor hiç suçum yokken diyor benim kulağımı çektiniz diyor. Gel çek. Şimdi Eshab-ı Kiram diyor ki ya bir dakika hizmetçinin diyor kulağı çekilebilir. Yani bu hem adeten hem örfen hem de dine mahsurlu değil. Karışmayın diyor falan. Geliyor. E, kulağını hafifçe çekiyor. Diyor hafif çektin. E diyor biraz fazla çekersen bu sefer diyor senin hakkın bana geçecek diyor. Senin hakkın bana geçecek diyor. E, sen diyor korkuyorsun da ben korkmaz mıyım diyor ahiretten. Ve bunu yaparsam Hazreti Ömer indinde daha çok sevgili olurum diye de kalbinden geçirmiş. Hakikaten de öyle olmuş. Hakikaten de öyle olmuş. E şimdi e, ya bu kul hakkı deniyor, tamam mı? Kalp kırmak. Yarın ahirette bunun bedeli olacak. Bunun bedeli olacak. Ha bizi izleyen ve dinleyenler iyi güzel anlattınız. Yani kalp kırmanın aynı şekilde en büyük günah olduğu, hatta küfürden sonra en büyük günah olduğu kitaplarda yazılı. Siz de bunları anlattınız, naklettiniz. İyi de neler kalp, kıra, kalp kırabilir? Ha, bunu anlamak için kitapları okumak lazım. Mesela bu zaman zaman işte huzura doğru da İslam Ahlakı kitabın Kendisinde gösteriliyor, oraya koyuyor, oradan alıntılar yapıyor. Mesela o İslam Ahlak kitabında kırk tane kötü huy anlatılıyor. Muhammed Hadimi Hazretleri'nin Berika kitabından almış, başka kitaplardan da alınmış. Ee, onları okuyacağız. Orada kibir var, ucup var, kalp kırma var, hepsi var. Onları okudukça okudukça ha şu kalbini kırabilir. Bir de onları okudukça ha demek ki işte beni falan kimse böyle böyle benim kalbimi. O zaman aynı şekilde kalp kırmanın ne olduğunu idrak edebiliriz. Yoksa nefs kırmayla kalp kırmayı birbirine karıştırabiliriz. Karıştırabiliriz. Ondan sonra da e, efendim işte benim kalbimi kırdı, kalbimi kırdı, kalp değildir. Nefs kırmakla kalp kırmak arasında çok büyük fark vardır buyuruyor. E, Şimdi e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarekeleriyle bir gün Kabe'yi göstererek ey Kabe sen Allah'ın evisin, sen mübareksin. Fakat bir Müslüman bir müminin kalbini kırsa yetmiş defa seni yıkmaktan daha büyük günaha girer buyurmuştur. E şimdi bunun tehlikesi başka da nasıl anlatılır? Anlatmışlar zaten değil mi?
Evet, yetmiş defa yani bir kere de değil.
Evet, bir defa da değil. Halbuki milyonlarca Müslüman Kabe'nin Kabe'yi görmek, tavaf etmek için koşuyor. Ve Peygamber ey Kabe sen Allah-u Teala'nın evisin, sen mübareksin. Fakat bir Müslüman bir müminin kalbini kırsa yetmiş defa seni yıkmaktan daha büyük günaha girer. Allah-u Teala hepimizi muhafaza eylesin inşallah. Teala.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşça kalınız.